Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, hepinize Eker Perküsyon İstanbul Maltepe'den saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugün tanıtmak istediğim iki tane Gawharet El Fan darbuka var sizlere. Onların kısa olarak da tanıtımlarını yapacağım. Şimdi ürünlerimizin bir tanesi sedefli, bir tanesi sedefsiz. Şöyle davulu şöyle arkaya kaldıralım biraz. Bu da cam kasnak bir davul. Şimdi arkadaşlar, sedefli ürün, sedefsiz ürün. Önce sedefsizden başlayalım. Onların da satışı biraz hızlı. Kasnağın gövdesi komple Gawharet El Fan kasnak. Sadece bunun gibi sedefleri yok üzerinde. Tonları falan hepsi aynı. İçerisi beyaz. Gövdesi komple, kasnağı falan siyah, fırın boyalı. Hemen şöyle bakalım. Evet. Kısa olarak şöyle geçmek gerekirse 6 vidalı aynı zamanda. Üzerinde gene şeffaf Gawharet El Fan'ın derisi var. Şimdi hemen sedefli ürünümüze geçelim. Bu da en çok arasında. Bakın, Gawharet El Fan'ın olmazsa olmazlarından işaretimiz burada. İmza niteliğinde. Gene 23'lük arkadaşlar. Pardon 22,5, yanlış söyledim. Bu da 22,5. Sedefli bir ürün. İçerisi siyah. Gördüğünüz gibi orada nasıl gözüküyor. Hemen şunu da bir yoklayayım böyle hafiften. Burası ev olduğu için benim sistemim biraz farklı. Evde çalışma yaptığım için fazla yüklenemiyorum.
Evet, bu ürünlere ulaşmak için bizlere WhatsApp'tan yazabilirsiniz. 0542 0542 290 51 51 0535 672 82 82 bu numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Ürünlerimiz kılıf içerisinde size gelmektedir. Akor anahtarını da gönderiyoruz. Aynı gün içerisinde kargo yapabiliyoruz. Bizdeki sistem şudur arkadaşlar. Ödemeyi yaptınız bize. İş Bankası'ndan ödemeye yapıldı. Ondan sonra bu yurt dışı olsun, yurt içi olsun, yurt dışı da olduğu zaman Western Union üzerinden biz ödememizi alıyoruz. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun, İş Bankası'ndan veya Western Union'dan gelen bize bir onay mesajı ya da bilgisayardaki onay mesajını biz direkt size gönderiyoruz. Yani elinizde bir belge olsun diye. Bizim çalışma sistemimiz tamamen her şey belgeye dayalı olarak. Darbukanın veya davulların kargolanması zamanındaki işte paketlenmesi, paketlenmesinin resimlenmesi hepsi teker teker size belgeli olarak, resimli olarak gelmektedir. En son olarak da kargoda resimleri, kargonun takip numarası ve hangi kargo olduğuna da ait bir belge size gönderilmektedir. Kargo verdikten sonra ürün bizden çıkmaktadır. Kargo takip numarasından takip edebilirsiniz. Bir de şuna değinmek istiyorum. Tüm arkadaşlarımız aynı şeyi yapıyor. Mesela biz buradan kargoyu veriyoruz. Abi benim kargom gelmedi. Ya da benim kargom nerede? Bakın arkadaşlar. Kargonuz benden çıktıktan sonra benle ilişkisi kesiliyor. Yani ben bir kargocu değilim. Biz çağırıyoruz. Bazen gelip alıyorlar. Bazen biz götürüyoruz. Şimdi rica ediyorum. Kargoyu biz verdikten sonra size bir takip numarası veriyoruz. Takip numarasından kargonuzun bir zahmet lütfen nerede olduğunu siz takip edin. Yani biz kargoyu verdikten sonra biz bütün ürünlerimizin takibatını yapamayız. Çünkü biz size bir takip numarası veriyoruz. Bunun anlamı nedir? Yani ürününüzün nerede olduğunu siz takip edeceksiniz. Bu da bizden çıkıyor. Yani abi ben işte bilmiyorum. Alo abi benim kargomu takip et. Benim telefonumun internet yok falan filan. Olmuyor bunlar. Zaten vakit bulamıyoruz. Hatta bir misal vermek gerekirse bir tarihte yanlış olmasın Muş'a mı ne biz davul göndermiştik. Adama biz PTT kargo takip numarası verdik beyefendiye. Kardeş dedik davulunuzu buradan sorun. Hani bizden çıktı ürün. Bende bir alakası yok. Sadece takip numarası verdim. Takip edeceksiniz. Tamam abi ben takip edeceğim, ben şimdi bakacağım dedi. Tekrar 5 dakika sonra telefon. Abi, abi, abi sen bana nasıl numara verdin? Senin bana verdiğin numarayı ben telefon açtım, orası aranmıyor, öyle bir numara yok.
Yani bu şahıs bizim verdiğimiz telefon numarasını bizim verdiğimiz takip numarasını telefondan çevirmeye çalışmış. Çünkü bizim verdiğimiz takip numarasında KP ile başlıyor ve 10 tane yakın, yalan olmasın, bir numara var işte 7, 8, 9 falan filan gibi. Sen git oralar ara, ondan sonra abi abi yana yana beni arıyor. Sen bana nasıl, sen üçkağıtçı mısın, sen bana nasıl numara veriyorsun falan filan. Ya kardeşim dedim, sen bunu niye arıyorsun ya? Sen gideceksin bunu PTT'ye soracaksın. Bu takip numarası nerede falan filan diye. He abi kusura bakma ya, seni de rahatsız ettik falan filan gibi bir olay başımıza gelmişti. Bunu da kısaca size paylaşayım dedim. Yani bizden kargo çıktıktan sonra takiplerini lütfen sizler gerçekleştirin. Facebook adresimiz Eker Perküsyon Asma Davul İmalatı ve Müzik Aletleri. Ben Murat Eker. Hepinize İstanbul Maltepe'den saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı günler, hoşçakalın.